Bugün Dereağzı, İncirliova bize şunu söylüyor. otuz bir Mart'ta siz sandıkta öyle bir destek vereceksiniz ki bize önümüzdeki beş yılda bambaşka bir İncirliova olacağız. Aytekin Başkan kazanacak demiyorum. Mustafa Savaş kazanacak demiyorum. Siz kazanacaksınız.
beş yıl belediye başkanlığı görevini yaptım. beş yıllık süreçte yirmi sekiz mahalle muhtarıyla bir belediye meclis üyesi gibi çalıştık. Hiçbir muhtarını kapıdan çevirip yanlış bir şey yapmadı, kalbine kırmadı. Herkes rahat olsun. Herkesin içi rahat olsun. Allah'ın izniyle İncirliova'da devletin gücüyle Büyükşehir Mustafa Savaş'la sizlere hizmet yapacağız. Hizmette sınır yok. Allah yardımcınız olsun.
Yurdu sevene bayrağı elden bırakma.
Bunları güzelleştireceğiz. Derdimiz İncirliova. Sevdamız o.